Kafeini çoğumuz sadece uyanmak için kullanıyoruz. Bir kahve içiyoruz, gözümüz açılıyor, zihnimiz biraz toparlanıyor. Ama işin bilim tarafına baktığımızda kafein bundan çok daha fazlasını yapıyor. Kafein hücre içinde sadece bir uyarıcı değil, aynı zamanda bir enerji sinyali gibi çalışıyor. Hücreye adeta şunu söylüyor: Enerji azalıyor, hazırlık yap. Bunu nasıl yapıyor? AMPK adı verilen bir sistemi aktive ederek. AMPK hücrenin enerji sensörüdür. Enerji düştüğünde devreye girer ve hücreye daha fazla mitokondri üretmesini, enerjiyi daha verimli kullanmasını söyler. Kafein bu sistemi nazikçe tetikliyor. Bununla da kalmıyor. AMPK aktive olunca NAMPT adı verilen ve NAD artı üretiminde kritik rol oynayan mekanizma da hızlanıyor. NAD artı dediğimiz molekül ise hücresel enerji üretimi, onarım ve beyin fonksiyonları için temel bir yapı taşı. Yani kafein NAD artı üretimini doğrudan vermiyor ama sistemi hazırlıyor. Adeta makineyi çalıştırmadan önce yağlıyor. Bu etki sadece kaslarda değil, beyinde de geçerli. Beyin hücrelerinde enerji döngüsü hızlanıyor, metabolik yanıt daha çevik hale geliyor. Bu yüzden kahve içtikten sonra sadece uyanık değil, aynı zamanda daha hazır hissediyoruz. Burada önemli bir nokta var. Bu bir mucize değil, bu bir biyolojik sinyal. Daha fazla kafein, daha fazla fayda anlamına gelmiyor. Ama doğru dozda kafein hücresel enerji sistemini geçici olarak daha verimli bir moda sokabiliyor. Özetle şunu söyleyebilirim. Kafein sadece uyandıran bir madde değil. Hücreye, özellikle de beyne enerji üretimine hazırlan mesajı veriyor. Bu yüzden bazen bir kahve sadece keyif değil, biyolojik olarak da anlamlı bir tetikleyici oluyor.